Gelelim Mashle'a. Mashle'ı ben gördüğüm herkese tavsiye ediyorum. Ve kesinlikle izlenmesi gerekiyor diyorum. Büyü, kas ve komedi. Çok başarılı bir anime. Hani Harry Potter evreninde geçen bir One Punch Man hikayesi gibi diyebiliriz hatta. Bir hikayesi değil, direkt öyle bir hikaye. Çok eğlenceli. İzlerken seni alıp götürüyor. Mashle karakterlerinin böyle bir o dump havasına, böyle bir saftirik havasına çok iyi vermişler animede. Çok zevk alarak izledim. İkinci sezonu geldi. Hala izliyorum. Hala çok iyi anime. İkinci sezonu yayınlanırken birinci sezonu bir an önce bitirip ikinci sezonu da bir göz atın derim. Çok güzel bir animedir. Kesinlikle geçen sezonun izlenmesi gereken animelerindendir. Girls I Liked Forgot Her Glasses olması lazım. Animenin ismi yanlış hatırlıyor olabilirim. Sevdiğim kız gözlüğünü unuttu. Ben bunu türe bağlı gönderiyorum. Bu anime çıktığı dönemde çok eleştirildi işte. Hiç beğenmeyenler oldu. Benim gibi beğenenler, keyifli bulanlar oldu. Onun için ben türe bağlı gönderiyorum. Ortaokul, lise romantik ilişkisini seven insanlar için tavsiye ederim. Değişik bir çizim tarzı var diyebilir miyim? Yani böyle bir değişik, ilk başta alışması bana bir garip gelmişti. Ama güzel, izleyin. Hani bu türe bağlı bir şekilde seviyorsanız izleyebilirsiniz. Bu türün kötü örneklerinden biri değil bence. Oh, geldik babalardan birine. Jujutsu Kaisen sezon 2. Çok güzel. <laughs> Ne diyeyim ki ya, Jujutsu Kaisen'i sevdiğimi ilerleyen videolarda zaten Jujutsu Kaisen'le ilgili videolar da çekeceğim. Ben çok seviyorum Jujutsu Kaisen'i. Animesinden bağımsız bir şekilde ben mangasını da zaten güncel bir şekilde okuduğum için, güncelde olduğum için severek takip ediyorum Jujutsu Kaisen'i. İzlemediyseniz, henüz daha Jujutsu Kaisen evrenine girmediyseniz bir an önce girin. Zaman kaybetmeyin. Çünkü bence son yıllarda çıkmış en başarılı shonen diyebileceğimiz animelerden, mangalardan, serilerden bir tanesi. Burada da kaldığı yerden devam ediyor. Yine karakterlerimiz aynı şekilde. Spoiler vermek istemiyorum çünkü izlemeyenler olabilir. Çok bir şey söylemek istemiyorum ama bu geçen sezon çıkan en iyi animelerden biriydi Jujutsu Kaisen. Benim için de sezon olarak söylemem gerekirse beni böyle bir üzen sezonlardan biriydi. Birkaç yaşanan olaylardan sonra. Eğer Jujutsu Kaisen'i izlemiş veya bitirmiş olanlar varsa o üzen olayların da ne olduğunu bence tahmin edebilirler. Jujutsu Kaisen ikinci sezon, kesinlikle Jujutsu Kaisen'i izleyin abi. Konosuba Megumin Spin-off. Konosuba seviyorsanız kesinlikle keyifli bir şekilde izleyebileceğiniz animelerden bir tanesi Megumin'in spin-off'u. Genel olarak Megumin'in okul hayatındaki işte oradaki durumlarını anlatan bir anime. Ben Megumi karakterini çok seven biriyim. Konosuba'yı çok seven biri olarak çok keyif alarak izledim. Bu sezonun kesinlikle keyifli animelerinden biriydi Megumin spin-off. Spy Family, Anna karakterimiz.
Ben buna serinin en iyilerinden göndermek istemiyorum. Çünkü ben Part 2 açıkça söylemem gerekirse Part 2 ve nasıl söyleyeyim, devamını çok başarılı bulamadım. Hani anime olarak kalite ve biraz düştü mü hissettim ben bilmiyorum. Bana o ilk izlediğim Spy Family havasını vermedi devamı. Onun için Spy Family biraz daha gözümde düşürdüm. Ama bu ilk çıkan Spy Family olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam ilk sezon olması lazım yani. Kış mevsiminde izlemiştik. Biz Fall'da sezon part 2'si geldi çünkü. Sezon 2'si mi part 2'si mi artık ne derseniz ona. Nerede izlediğimizi hatırlamıyorum ama galiba buralarda bir yerlerde izlemiştik biz onu. Spy Family'yi. Ya da ondan önceki sene mi izledik? Biz belki de ondan önceki sene de izlemiş olabiliriz ama bu Part 2'si diye ben bunu Part 2 olarak, yani sezon 2 olarak değerlendiriyorum. Çünkü buradaki görsel sezon 2. İzleyebilirsiniz. Keyifli. Yani şöyle alt sıraları göndereyim. Yukarıya göndermek istemiyorum. İzlenmesi gereken bir anime Spy Family. Ben birinci sezonu çok sevmiştim. İkinci sezonu da aynı zevkle izledim diyemeyeceğim. Biraz bence keyifsiz bir sezondu benim için. Ama yine de izlenmesi gereken animeler listesine koymasam ben ayıp olur bu animeyi. Mushoku Tensei devamı keyifliye mi göndersem, izlenmeliye mi göndersem? Mushoku Tensei serisini ben izlenmesi gereken serilerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. İzleyebileceğiniz en iyi isekai serilerinden bir tanesidir. Karakterlerimiz, özellikle kadın karakterlerimiz çok başarılıdır. Anime kızları güzeldir bu serideki. Onun için Mushoku Tensei'yi izleyin. Ana karakterimizi de severiz. İzleyin, izletin. Çok da bir yorum yapmak isteyeceğim bir anime değil. İzlerim, keyifli, izlenebilecek bir animelerdendir. Demon Slayer. Bu Simit köy arkı. Demon Slayer'ın ben bu ark olarak mangada okuduğumda zayıf bir ark olarak görüyordum bu arkı. Animesinin de zayıf bir anime olmasını bekliyordum. Ama Ufotable her zamanki bizi şaşırttı. Müzikleriyle ve atmosferiyle inanılmaz bir ark izletti bize Demon Slayer'da. Özellikle karakterin ismini unuttum. Bizim Sis Haşirası olan karakterimiz inanılmaz hoşuma gitti. Ben normalde hiç sevmedim karakterdi mangada. Ben mangayı bitirmiş biri olarak hiç sevmedim karakterlerden biriydi. Bu sezonla birlikte çok sevdim. Tekrardan böyle hadi olsa da Demon Slayer izlesem havasına beni tekrardan soktu Demon Slayer. Zaten Hashira Training arkı heyecanla bekliyorum. Demon Slayer'ı bir yerlerinden tutmadıysanız ve bir yerden başlamadıysanız kesinlikle başlamanız gereken serilerden biri. Jujutsu Kaisen için söylediklerim kesinlikle birebir Demon Slayer için de aynısı geçerli. Jujutsu Kaisen ve Demon Slayer bu son zamanlarda, son senelerde çıkmış en iyi böyle shonen tarzı animelerden ve işlerden biridir. Kesinlikle izleyin, izletin. Herkese dayatın bu animeleri.
Bleach Thousand Year Blood var. Separation kısmı benim için serinin en iyilerinden biriydi abi. Yani hiç şeyim yok. Bleach Thousand Year Blood var. 5 sezon sürsün. Hepsini serinin en iyilerine koyarım bu gidişte. Ama madem böyle bir anime yapabiliyordunuz, bunca yıldır neredeydiniz diye ben adama sorarlar. İnanılmaz kaliteli bir iş, inanılmaz müzikler, savaş sahneleri çok güzel. Ki bence Thousand Year Blood War arkı Bleach'in daha zayıf arklarından bir tanesi olmasına rağmen çok iyi ilerliyoruz. Yani böyle aynı Demon Slayer'de dediğim gibi bir iş çıksa da izlesem diye bekledim ya her hafta böyle bir iş çıksa da izlesem, hadi bu bölüm çıksın da izleyelim diye izledim. Kesinlikle en iyi animelerden bir tanesiydi. Çizim kalitesi olsun, müzikler olsun, animasyonlar olsun, her şey çok üst düzeyde. Bol bol Ichigo'yu görmek istiyorum. Devamı gelsin. Çok daha iyi şeyler olacak. Çok daha epik sahneler gelecek Bleach'te. Onun için kesinlikle Bleach'i bir yerlerden tutun ve takip edin. Zaten Golden üçlüden kalan iki animeden bir tanesi. Naruto şu an zaten yayınlanmıyor. One Piece gönlümüzün tacı zaten onda. Gelsin. Bleach de gelsin. Bol bol izleyelim. Çok severim. Çok beğenirim. Bence serinin en iyi animelerinden bir tanesiydi. Bungo Stray Dogs sezon 4 ve sezon 5. Ben bunların ikisini bir değerlendireceğim. Yanlış hatırlamıyorsam ikisi de 2023 yılında çıkmıştı. Ben Bungo Stray Dogs serisini çok sevdiğim serilerden bir tanesidir. 5 sezon izlediysen zaten bir seriyi seversin diyebilirim. Yanlış hatırlamıyorsam 4 ve 5 aynı sezon çıkmıştı. Keyifli animelerdendir. Eğer denemediyseniz şöyle bir bakabilirsiniz. Hani herkese hitap eder mi bilmiyorum Bungo Stray Dogs ama keyifli animedir. Ben severek izlerim. Ben mangasını okuyarak başlamıştım. Hemen arkasından animelere geçtim. Sezon sezon hızlı bir şekilde bitirip aktif güncele kadar geldim animelerde. Bu son iki yayınlanan animelerden de bence 4. sezon 5. sezondan daha iyiydi. 5. sezon bir tık daha zayıf kaldı benim gözümde. <laughs> Ben bunu buraya niye koymuşum? Bunu türe bağlıya gönderiyorum. Ecchi sevenlere bakabilirler. Çok iyi değildi ama bakabilirsiniz. Buddy Daddies değil mi bu? Aynen, Buddy Daddies olması lazım. Böyle bir sizi burkan ama keyifli animelerden bir tanesiydi sezondaki. Özellikle Spy Family zamanında çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam Spy Family ile aynı vakitlerde hemen hemen çıkmıştı. Şuradan bakalım. Spring 2023 olması lazım. Bakalım şöyle bir. Neyse. Bunu da hatırlayamadım hani ne zaman çıkmış olabileceğini. Ama bu animeyi size göstermek istiyorum çünkü aynen bak, Buddy Daddies. Çok güzel bir animeydi. İzlemesi çok eğlenceli bir animeydi. Ben de çok keyif alarak izledim. Böyle biraz insanın içini burkan animelerden bir tanesi ama sonu çok güzel bitiyor. Tavsiye ederim. Keyifle izleyebileceğiniz animelerden bir tanesidir. Tavsiye ederim hepinize. Mob neydi bu animenin ismi? Şuradan şeyden bakalım hemen. Mob Kun muydu? Beni görebiliyor. Tatlı animelerden bir tanesiydi. Şimdi şey ismini hatırlayabilirsem.
Neyse, ismini hatırlayamadık. Artık yapacak bir şey yok. Şöyle bir özet geçemem gerekirse ismini hatırlayamadığım için ben bunu da türe bağlı mi göndersem keyif. Ben keyifliye göndereceğim bunu. Çünkü ben keyifle izlediğim bir animeydi. Bir ana karakterimiz var. Bu ana karakterimizi kimse okulda göremiyorlar. Bir tane kız haricinde Kubo-san. Kubo-san bu ana karakterimizi görüyor ve bu Nagisa Kubo işte aynı karakter isimleri Nagisa Kubo. Bu kız karakterimizle bu erkek karakterimiz arasında böyle bir romantik tatlı bir ilişki var. Ben izlerken çok eğlenmiştim. Zaten dediğim gibi 2023'ün bahar sezonunda izlediğim animelerin hepsi çok güzeldi. Yani çok uzun süredir izlediğim en iyi anime sezonlarından biriydi 2023'ün bahar sezonu. Yani çıkan işte bu spring sezonunda çıkan animeler inanılmaz iyiydi yani. Bir sürü izledim. Her biri çok güzeldi. Aynı şekilde kış sezonunda her biri neredeyse çok iyi animelerdi. İzlemeye doyamadım animelerde. Onun için size de izlemenizi tavsiye edebileceğim animelerden biri. Keyifle izledim. Güzel animelerdi. Hemen Skip to Loafer geldi arkasından. Ben izlenmesi gereken animeler kısmına koyacağım Skip to Loafer'ı. Çünkü bu yine bahar sezonunda izlediğim ve inanılmaz beğendiğim animelerden bir tanesi de Skip and Loafer. Tokyo'ya gelmiş bir lise öğrencisinin yeni hayatı ve yeni atılımlarını görüyorduk. Ben burada açayım size şuradan. 8.13 puan zaten. Böyle göz ardı edilen animelerden bir tanesiydi ama sezondaki işte çizim tarzı biraz farklı filan. İyi animelerden biriydi. Net bir şekilde benim için 8 puanlık bir animeydi. Zaten izleyin, tavsiye ederim. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hatta çok da eğlenirsiniz izlerken. Denryoku Diaries mi? Neydi bu animenin ismi? Tengoku Daimakyo. Hah, bu. Heavenly Delicious. Ben bunu beğenmedim animeler listesine koyacağım. Çizim tarzından mı diyeyim? Yani izlediğim bölümlerden mi diyeyim? Bir türlü ısınamadım. Hani herkesin övdüğü benim izlediğim ama hani izlerken hani ya bitsin gitsin hadi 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 yeter. Vallahi yeter, hadi bitsin gitsin dediğim animelerden biriydi. Nedense beni çok sıktı izlerken. Sebebini bilmiyorum. Ben beğenmedim. Beğenmedim. Ama izleyebilirsiniz. Hani çok öven oldu. Kesinlikle bu yandaki animeler gibi değil. Ben beğenmedim ama siz beğenebilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim. Türe bağlıya son yürimizi de galiba bu sene izlediğimiz son yürüyü de koyalım. Watashi no Yuri wa Oshigoto desu. My Job, Yuri is my job. Benim mangasını kişisel olarak çok beğendiğim animelerden bir tanesi, serilerden bir tanesiydi. Animesi çıktı. Deli gibi izledim animesini. Deli gibi eğlendim. İnşallah ikinci sezonunu görürüz. Çünkü ben dediğim gibi mangasını çok severek takip ettiğim animelerden biri. Hime'yi çok seviyorum. O ilişkileri çok tatlı bir ilişki. Yuri sevenlerin bence bu sezon içerisinde izleyeceği en iyi animelerden bir tanesiydi. Zaten 3 tane Yuri izledim ben bu sezonda. Onların arasında bence en iyisi buydu.
Tonikaku Kawaii sezon 2 olması lazım. Keyiflidir, izlenir. Tonikaku Kawaii eğlenceli bir animedir, ilginç bir animedir. Seven herkese ikinci sezonda zaten izlemiştir. İzlemeyenler için de izleyebileceğiniz keyifli animelerden biridir. Böyle çıtırlık tık tık arka arka iki sezon atabilirsiniz. Arkasından My Clueless Friend, My First Friend, My First Clueless Friend böyle bir şeydi. Benim ilk aptal arkadaşım gibi bir şey olması lazım anlamı. Böyle değişik bir animeydi. Çizim tarzı çok değişikti. Onu göstermek isterim size. İlginç bir çizim vardı animenin. Gördüğünüz gibi çizim tarzı bir hayli değişik olan bir animelerden biri. 7.52 puanla aldın mı? Ben de 7 puan verdim ama böyle seveceğiniz, bence herkesin izleyince sevebileceği animelerden bir tanesiydi. Böyle hani nefret edenin çok çıkacağı bir anime olduğunu düşünmüyorum. Onun için herkese de izlemesini tavsiye ediyorum. Bu sırada da videomuza konuk geldi.
A few moments later.
Küçük teknik aksaklıklar yaşadığımızdan dolayı biraz video ara verdim. Şu an tekrardan devam ediyorum. Son 3 animemiz kaldı. Şu hemen şuradan izlenmesi gereken serilerin arasına gönderelim. After School Insomniac. Insomniac After School ikisinden biri olması lazım. Ben bu animeyi geç bir şekilde izlemeye başladım. Keşke daha erkenden başlasaymışım. Arkasından gittim. Mangasını bitirdim. Mangası da aktif bir şekilde bitmiş durumda şu an. Animeyi severseniz yani açıp mangasını kesinlikle okuyun derim. Beni derinden etkileyen animelerden bir tanesiydi yani. Direkt bağlandım animeye ya. İnanılmaz güzeldi işte karakterleri. Hemen şuradan açayım size. After School Insomniac, Insomniac After School ya da işte hangisi ise. Mangası bu. Animesi değil. Animesini de şuradan açalım hemen. Ben zaten 8 verdim. Bence 8'den çok çok daha iyi bir animeydi. Herkese izlemesini tavsiye ederim. O romantik anime duygusunu benim uzun zamandır hissettiğim en güzel animelerden bir tanesiydi. Bu geçen sezonda da izlemeniz gereken animelerden bir tanesi olarak tavsiye veriyorum. Gelelim geçen sezonun en iyi animesine mi diyelim? Hani bence en iyi iki animesinden biriydi zaten. Biri demiştim Frieren diye. İkincisi de Oshi no Ko. Çıktı. Bütün dünyada ne denir? Sansasyon mu yarattı yani? İnanılmaz bir animeydi ya. Çıkışı, ilk bir saatlik bölümü, bir saatlik bölümünün sonunda olanlar harika bir animeydi ya. Yani benim uzun zamandır izlediğim böyle hani şok ederek izlediğim animelerden bir tanesiydi. Hemen kısaca bahsetmem gerekirse yine böyle bir reenkarne konusu var. Bir idolümüz var. Bunun iki tane çocuğu var. Bu konu hakkında giden bir anime. Böyle dediğim zaman insanlar şöyle diyor hani ne alaka bu iyi abi, çok iyi bir anime ya. Ya izlemeden neden iyi olduğunu anlayamayacağınız animelerden bir tanesi ama izlediğin zaman da ulan harbiden ne kadar iyi animeymiş diyebileceğiniz animelerden bir tanesi. Zaten Idol diye YOASOBI'nin yaptığı openingle birlikte falan çok meşhur oldu. Opening'i de falan da çok meşhur oldu. Geçen sezon izlediğimiz net en iyi animelerden bir tanesiydi. Belki de dediğim gibi sezonun en iyi iki animesinden biriydi hani Frieren'le birlikte. Onun için kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Hani şiddetle öneriyorum. Hani bunu izleyin abi. İzleyin, izletin herkese Oshi no Ko'yu. Fazla daha bir şey söylemek istemiyorum çünkü söylersem ben bu anime hakkında video çekeceğim. İlerleyen günlerde. O videoda daha detaylı bir şekilde konuşuruz Oshi no Ko'yu. Mangası da çok iyidir. Mangasına devam edin. Mangası da çok iyi yazıyor. Aki Akasaka şeyden sonra Kaguya-sama'dan sonra inanılmaz bir iş yapmış. Yani yine Aki Akasaka'dan çok çok iyi bir iş. Akasaka Aka. Aka Akasaka mıymış adam? Olabilir. Yanlış hatırlıyor olabiliriz. Kaguya-sama'dan sonra yaptığı iyi işlerden bir tanesi diyelim. Hatta en iyi iş diyebilirim. Çünkü Kaguya-sama'yı da ben çok severek izlemiştim. Oshi no Ko'yu da çok severek izledim. Sonda kaldı Spy Classroom. Lily karakterimiz. Lily yanlış hatırlamıyorsam. Türe bağlı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ben öyle aman aman çok beğenmedim. Ana karakteri tatlıydı. Onun dışında çok söyleyebileceğim bir şey yok. Onun dışında genel olarak şöyle bir yaptığımız listeye bakarsam senenin en iyi animesi zaten Oshi no Ko ile Frieren arasında gidip gelir. Şunu öyle koyup Dangerous in My Heart'ı da kesinlikle senenin en iyi animeler arasında ben göstermek istiyorum. Bleach keza senenin en iyi animelerden biriydi. Ben bu yukarıya Jujutsu Kaisen, Vinland Saga animelerinin de yukarıya çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü onlar da gerçekten çok iyi animelerdi. Yani yukarı çıksalar, senenin en iyi animeleri sırasına çıksalar bence problem yok. Demon Slayer, My Happy Marriage, Otono no Tenshi Sama, Zoomius, Hell Paradise, Mashle, Spy Family, Mushoku Tensei, Skip Loafer and Insomniac After School. Bunlar da geçen sezonun 8 ve 8 üstü animeleriydi. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ettiğim animelerde. Keyifli animelerimiz vardı. Birçok harem animemiz vardı. Dediğim gibi Use Your Friend bunlardan bir tanesi harem animesi olarak. Megami no Cafe Terrace yine bir ecchi harem animesiydi. Bunlar da bu tip türleri sevenler için tavsiye edebilirim. Ve beğenmediğim animeler vardı. Onun dışında geçen sezon çok fazla anime çıktı. Ben bile o her sezon bir sürü anime izleyen bir insan olarak yetişemediğim, izleyemediğim animeler var. Hala da bitirmediğim güzel seriler var. Bakalım 2024 yılı nasıl geçecek? Kış mevsimi bittiği zaman 2024'ün buna benzer bir videoda kış mevsimi için izlediğim animeler diye çekmeyi düşünüyorum. Bugünlük listemiz bu kadardı. 2023'ün en iyi, benim için en iyi animeleri bunlardı. Benim izleyip beğendiğim animeler bunlardı. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Ben Ozi.